Evet arkadaşlar, Kuşadası Soğucak'tayız. Emin olun bölgenin en iyi evlerinden bir ev göstereceğiz. Fiyatı hemen söyleyeyim. Fiyat on yedi milyon beş yüz, on sekiz milyon beş yüz, yirmi milyon ve yirmi iki milyon beş yüz. dört tane satılık var burada. Bu evleri biliyorsunuz. Diğerleri satıldı. Hepsi de oturuyor. Örnek evi çekmiştik daha önce. Örnek evin sahibi geldi, oturdu. Neyse, şu anda net deniz manzaralı. İki tanesi çok güzel. Bu on yedi milyon beş yüz, yirmi iki milyon beş yüze var, yirmiye var. Biz de biz başlayan fiyatlarla bir tane gösteriyoruz size. Değerli arkadaşlar, yeni sıfırdır. Radya temelli ve zemin katta spor salonu var, sauna var, kapalı garaj var. Zemin katta spor salonu, sauna, cep sineması, kapalı garaj var. Zemin üstü bu katta salon, mutfak, bir oda, bir banyo var. Üst katta üç oda var. üç odanın üçü ebeveyn banyolu. Bu odada ne var arkadaşlar? Jacuzzi var. Jacuzzi deniz manzaralı. Evin kendisi de tepe havadar bir yerde. Yollarda gayet gayet güzel yapılmış. Ve önünde bir havuz var. Şimdi üç yüz elli metre brüt alanı var. üç yüz elli metre brüt alanı. Döndük, binada neler kullanılmış? Sevgili arkadaşlar, T S E standartlarının çok üstünde V R F iklimlendirme sistemi var. Yerden ısıtma var. Net deniz manzarası var. Binanın dış cephesinde kullanılan malzemeler e, betonpan kullanılmış, alüminyum dekler kullanılmış. Evin şekli, şemali, hali, havalı böyle. Ve evimizi böyle bir öptükten sonra böyle dört tarafını göstereceğiz. Size betimlemeye çalışacağız. Şunu iddia etme arzusundayım. Misafirler var, gelenler var. Sesimizin rolantisini biraz rolantiye alıyoruz. Eğer Kuşadası'nda kim geldiyse bu evlere bayılmıştır. Yani yiğidi öldür. Bugünlerde toplum öldürmekle meşgul, haşa yani. Neyse, ama hakkını yeme. Bu öldürme kelimesini ülkece çok kullanası, çok seve, seviyoruz ya. O yüzden ona kaçmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burası da böyle deniz manzarası, böyle öpe öpe gel ki evin manzarası aşina olsunlar. Deniz manzarası hiçbir zaman kapanmıyor arkadaşlar. Hiçbir zaman kapanmıyor. Orada bir kamelya alanı var. Burada tekrar salonun önünde bir marinalarda kullanılan bu malzemenin adı neydi? Her defasında marina ismini kullanıyorum. Ve böyle bir daha gel. Bir daha gel. Bu da salona mutfağın önünde. Bu da salona mutfağın önünde bir daha bir alan arkadaşlar. Ev çok akıllı bir ev. Klozetleri bile akıllı. Klozetler bile akıllı. Onu arz etmeye çalışıyorum. Ve şimdi ne yapalım? Artık demir almak günü gelmişse zamandan meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Ne bir mendil, ne bir kol, ne bir şey sallanıyor. Biz de böyle yolculuk halinde İşte dünya ne olacak? Ve geç bu tarafa. Geç. Binanın arkasını gösterelim. Bu kamerayı gösterdin mi? Heh. Binanın arkasında kullanılan malzemeleri görüyorsunuz. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Ve bu tarafta binanın hangi cephesi? Güney cephesi, diğer taraf kuzeydi, arka taraf doğu idi. Ve sevgili Can, şöyle evin bir de böyle aşağıya in, yerden bayağı yüksek. Çünkü bodrumda kapalı garajı var, sauna var, spor salonu var, cep sineması var. İşte biz de size arz etme çabasındayız. Sevgili arkadaşlar, bu da garajımız. Yan komşu oturuyor, diğer komşular hepsi oturuyor. Musmutlu olsunlar. İskanlar alınmış, kat mülkiyetli yerli yerinde ve gösterdik, gösterdik. Bakın arkadaşlar, şunlar taş, şunlar beton pan. Üstte bir daha taşlar. Çatı muazzam yapılmış. Bütün klima üniteleri bir yerde toplanıyor. Evet, merhaba ev. Merhaba ev, iyi günler evimiz. Geldik, sağlı sollu vestiyerlerimiz var. Hemen kapı ağır kaliteli bir kapı. Bu kapı şimdi herhalde elli liradan aşağı değil. Sağlı sollu vestiyerimiz var. Daha önce örnek ev göstermiştik sevgili arkadaşlar. Geç oraya. Işıklar yok. İskana alınmış. Bu avizeler, ledler kişinin tercihine göre yapılır. Doğramalar P V C değil, gerçek alüminyum. Camlar değişik bir ismi var. Yani klasik bildiğiniz alüminyumlardan da değil. Böyle denize doğru bir git. Şöminemiz de var. <clears throat> Doğramalar çok iddialı demeye getiriyorum. Tamam. Denizi zaten göstermiştik. Salondan deniz nasıl gözüküyor? Duvardaki giydirmeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar işte hepsi külfet. Yani size artık bir şey bırakmamışlar. Şöminemiz de burada yerler, yerden ısıtma granitler ve gerçek ada mutfak. Gerçek ada mutfağımız bu. Böyle kocaman ada mutfak. Buraya ocak üstüne dablumbaz geliyor. Şuradan da mutfaktan, yine mutfaktan tamamen denize nazırız. Önü hiçbir zaman kapanmıyor. Onun gerekçesini söyleyeceğim size. Ve mutfağı gösterdik herhalde. Sineklikler bile bakın şeyinde contalar var. O kadar yani bazen sineklik elinde uçup gidiyor. Ama demek ki parayı versen iyi şeyler oluyor. Burası buzdolabı, mikrodalga, bulaşık makinesi, işte evye. Bu da işte koridorla mutfağı birbirinden ayıran bir alan. Şömineyi gösterdik. Konsol merdivenimiz bu. Bu camlar farklı camlar. Bu camlar çok farklı camlar. Özür dilerim Can, senden biraz önce gittim. Ve oda bir. Yukarıda da üç oda var arkadaşlar. Bakın duvarlar hepsi giydirme ve R F iklimlendirme sisteminin altyapısı var. Şimdi klimaları kendiniz takarsınız.
Havuzu da gösterdik zaten, gördünüz. Evet, dikkat et. Bakın arkadaşlar, dolaplar hepsi hazır. İklimlendirme V R F burada. Ondan sonra duvar duvar, burası da şifonyer. Ve geldik. Nereye geldik? Burada bir banyomuz var. Kocaman bir banyo. Klozetler akıllıdır. Evet, böyle bir gel. Aha. Banyomuz bu arkadaşlar. Gösterdik. Umarım faydalı oldu. Elektrik olmuş olsaydı çok iyi olurdu. Daha önce size örnek evi tanıtmıştık. Örnek ev satıldı. Artık sahibi çoluk çocuğuyla oturuyor. Mutlu olsun. Allah ömrüne ömür katsın. Allah birini bin etsin. O yüzden adamın evini kaç defa gösterdik. Ama eşyalı halini görmek isterseniz eski videosu var. Ve zemin üstü birinci kata çıktık. Tabii bu avizeler böyle çok daha farklı gösteriyor. O da olmuş olsaydı daha cafcaflı olurdu. İnsan elbise ile, hayvan et ile, evler de demek ki aksesuarla iyi oluyor. Bu da yatak odası. Bu odanın içinde mükemmel bir jacuzzi var. Birazdan göreceğiz. Siz de göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar böyle. Sonra yüzünü bu tarafa çevir. Sakın yüzün benden çevirme Dilber. Ve değerli arkadaşlar, buralar işte duvarlara giydirmeler. Jacuzzi'miz burada, perdeler var. Buradan jacuzzi tamamen denize hakim. Ve burada işte bir giyinme alanı yapılmış. Bakın bu da giyinme alanı ve yine ve ve demeye başladık. Jacuzzi'miz de burada. Antep'in hamamlarından böyle güzel türküler söyleyip denizde şiir okursunuz. Aha, burası da Hilton dolap. Bakın vitra ürünleri, terekler, raflar, aydınlatmalar. O da ikiyi gösterdik. Kapılar çok güzel kapı. Yani çok güzel de güzel diyoruz ya, ama nasıl güzel? Şey, herkes güzel diyor ama bunlar gerçekten güzel. Yani güzelin başka bir adının olması lazım. Yani normala da güzel derler. İşte bilmiyorum, keşke hani sunum yapınca da bir mühürleme gibi bir şey olsaydı sorumluluk alırdım yani ben size karşı. Evet. Şimdi herkes güzel der de gel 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 gel. Heh, burası da oturma alanı. Herkes her şey güzel der de der de ama sözde kalıyor. Ama güzel deyince keşke bir bir heyet olsaydı, bir heyet olsaydı, güzeli tescilleseydi, böyle yolsuz olmayan, böyle adaletli bir heyet gerçekten hangisi güzel, hangisi değil onlar karar verseydi. O yüzden ben de kendimi bir bilir kişi olarak vicdanım rahat güzel demek istiyorum. Her şey güzel denmez. Orada bir balkon vardı, göstermedik değil mi? Neyse gösterelim. Burası da işte duvarları gördünüz. İçindeki oda bu şifonyer ve burada bir banyo daha var.
Hı. Burası da böyle. Hilton dolabı da göster. Aynalar buhar tutmuyor aynalar. Efendime söyleyeyim. Şimdi ilk jacuzzi'li odayı gösterdik ya arkadaşlar. Orada büyük bir balkon vardı. Demek ki biz kaçırmışız. Evet gel şimdi. Panjuru da açmamıştık doğrusu. İşte bu da bu da balkon arkadaşlar. Bu odanın içinde jacuzzi vardı. Bunu açmayınca çıkmadık. Duvarlar beton pan, uzun ömürlü olur. Bakın. Bunlar artık, ha şurayı da bir göster. Havuzun üstünde böyle güneş kırıcılar ama yine alüminyum dektir. Yani öyle alçı e, basit bir şey değil. Günün birinde yani başınızı ağrıtacak bir durum yok orada. Evet. Yerden ısıtma dedik, V R F dedik, üç yüz elli metre kapalı alanı var dedik. Brüt mü kapalı mı? Büyük bir ev. Ve burası da çamaşır odası. Şimdi biz nereye gideceğiz? Garajı gösterelim. Saunayı, hamamı. Ondan sonra hayırlısı bakalım. Kader gayrete aşıktır. Sizleri çekebilirsek kendi ekmeğimiz için işte ne bileyim iyi olur diye düşünüyoruz. Ve yol aldık, geldik. Ha, burası garaj arkadaşlar. Muhtemelen iki araç ancak girer, üç girmez. Dışarıdan girişi göstermiştik size. Dışarıdan girişi göstermiştik. Şimdi bu garajımız, kapısı da böyle. Efendime söyleyeyim, kapıyı gösterdik. Burası da cep sineması. Saunayı göstereceğiz. Bu da cep sineması arkadaşlar. Böyle kendinize ne bileyim film izlersiniz. İşte deneyim yaparsınız. Serin de burası. Burası da arkadaşlar spor salonu. Aynalar takılı. Böyle protein tozu alıp şişirebilirsiniz kendinizi orada. Ve burası da sauna. Yani dört adam buraya girebilir. Saunayı da gösterdik. Sauna, cep sineması, garaj. Yukarıda çamaşır odası vardı. Burası da enerji odası arkadaşlar. Enerji odası da bu. Kapıların kalitesini gösterdik. E vallahi bizden de bu kadar. Gelirseniz Kuşadası karış karış, arşın arşın biliyoruz. Yeter ki kararlı olun. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler.